Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in ikinci kısmının beşinci bölümünün yirmi yedinci dersindeyiz. Seyyidünel Mesihu fil mahkemeti, Efendimiz Mesih mahkemede. Ve kâne zâlike yevmel cumu'ati, bu cuma günü idi. Ba'del asri, ikindiden sonra, leylete sebti, cumartesi gecesi. Ve kânel yehudu la ya'melûne şey'en yevmes sebti. Yahudiler cumartesi günü hiçbir iş yapmıyorlardı. Hiçbir şey yapmazlardı. Ve kâne yevme utletin, cumartesi günü e, tatil günüydü. Utle tatil demektir. Ve keffin anil ameli, e, işten çekilme günüydü. İş bırakma günüydü. Fekanu harisine, hırslıydılar. Küllel hırsı, büsbütün tam bir hırsla e, hırslıydılar. Ala en yasdurel hükmü, hükmün e, çıkması, hükmün yani kararın e, çıkması konusunda kable en tegrube şemsu yevmil cumuati, cuma gününün güneşi batmadan önce kararın çıkması konusunda tam bir hırsla hırs sahibiydiler. Ve esterihu, böylece e, e, müsterih e, olmayı çok istiyorlardı. E, böylece e, rahat edecekler. Min emril Mesihi, Mesih'in durumu hakkında rahata erecekler. Feyenamu hadi el bali, e, gönül huzuruyla uyuyacaklar. Ve yusbihu na'imil bali, kalp e, rahatlığıyla, kalbin ferahlığıyla sabahlayacaklar. Ferah bir şekilde, sevinçli bir şekilde sabahlayacaklar. La yuz'icuhum şey'un, hiçbir şey onları rahatsız etmeyecek. Ve kad dâqal hakimu, e, hakim daralmıştı bil kadiyeti, mesele hakkında, zer'an, onun gö- göğüs bakımından, yani hakimin e, bu mesele hakkında göğsü daralmıştı. Rahatsızdı bu durumdan. Sık, sıkılmış vaziyetteydi. وَلَيْسَتْ لَهُ ف۪يهَا رَغْبَةٌ, bu konuda onun bir rağbeti yoktu bu dava hakkında. وَلَا لِأُمَّتِهِ ف۪يهَا مَصْلَحَةٌ, onun halkı konu, halkı için bu meselede bir maslahat yoktu. Tamamen Yahudileri ilgilendiren bir şey olarak görüyordu.
وَقَدْ احْتَشَدَ الْيَهُودُ Yahudiler toplanmışlardı لِسَمَاعِ hukmi e, kararı duymak için e, toplanmışlardı. وَهُمْ بَيْنَ صَائِحٍ وَهَاتِفٍ bağıran vardı, çağıran vardı. وَمُتَنَدِّرٍ e, eğlenen vardı. وَمُتَهَكِّمٍ e, alay eden vardı. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın durumu ile ilgili. Hazreti İsa ile alay eden var. E, onun durumu ile ilgili haline bakıp eğlenen var. Vel hakimü mütedayikun, hakim e, sıkılmış vaziyetteydi. Vel vaktu kasirun, vakit kısa idi. Ve şemsu kad malet lil gurubi, güneş e, batmaya yüz tutmuştu. E, malet meyletti aslında, batmaya doğru meyletmişti. Yani artık batmaya yüz tutmuş e, idi. Fe asdarel hukme aleyhi, e, hakim e, kararı çıkardı Hazreti İsa aleyhinde bil katli salben, e, çarmıha gerilerek öldürülmesi yönünde karar çıkardı. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.